Blabla kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle videonun adından anlaşılacağı üzere Marvel'ın D C Comics'ten çaldığı karakterleri inceleyeceğiz. Eğer Marvel fanıysanız videoyu izlememenizi öneririz.
Dinle, güven bana. Oluruna bırak. Hadi gel artık.
Ama
Zira bu videomuzda Marvel'a biraz giydireceğiz. Tabi bu demek değildir ki sadece Marvel karakter çalmış. Yeri gelmiş D C Comics'te Marvel'dan karakter çalmıştır. Tabi bunun incelemesini başka bir videoda yapacağız. Hadi hazırsanız başlayalım.
Hemen geliyorum. Ah, insanın evi gibi yok.
Justice League bin dokuz yüz altmış, Avengers bin dokuz yüz altmış üç. Karşılaştırmamıza bu iki birlikten başlayalım. Her ne kadar sinematik evrende Avengers daha önce çekilmiş olsa da çizgi romanda Justice League takımının daha önce kurulduğunu sanırım her çizgi roman okuru bilir. Darkseid bin dokuz yüz yetmiş, Thanos bin dokuz yüz yetmiş üç. Aslına bakarsanız her iki karakter de Kahramanlar Birliği'nden on sene sonra yaratılmış. Ancak neden bu kadar geç yaratılmış bilmiyoruz. Sanırım ilk on sene mevcut kötülerle yetinmişler ve daha sonra yetmeyince de evrende ana bir kötü karakter yaratmak istemişler. Neyse ki Marvel Thanos'u yaratırken sonsuzluk taşları da ekleyerek biraz farklı bir karakter ortaya koyabilmiş. Yoksa tipleri bile benziyor neredeyse. Green Lantern Corps bin dokuz yüz elli dokuz, Nova Corps bin dokuz yüz yetmiş altı. Videomuza bir başka birlik olan Green Lantern ile devam edelim. Şu sıralar ismi oldukça heyecan veriyor çünkü kendine ait bir filmi çıkacak. Aynı zamanda Green Lantern'ı Justice League ikide de büyük ihtimalle görmüş olacağız. Bize göre Green Lantern çizgi roman tarihinde en başarılı karakterlerden biri. Ama ne yazık ki Marvel'ın D C Comics'ten araklayarak yapmış olduğu Nova Corps o kadar başarılı değil. Hatta birçoğunuzun Nova Corps ismini bu video ile duyduğuna eminim. Hadi birliği geçtik, İsim bulurken de mi hiç düşünmediniz? En azından Nova'nın yanına Corps yerine başka bir kelime koysaydınız da araklamada zirve yapmamış olsaydınız.
Kaptan Amerika ile kapışırken böyle demiyordun ama, değil mi?
Doktor Fate bin dokuz yüz kırk, Doctor Strange bin dokuz yüz altmış üç. Nova Corps'un başarısızlığına rağmen Doctor Strange, araklanan Doktor Fate'ten daha başarılı demesek de sinematik evrenden dolayı daha bilindiği kesin. Hatta yine birçok kişi Doktor Fate karakteri mi varmış diyordur şimdi. Ancak şunu bilmeliyiz ki Doktor Fate, D C Comics'in birçok animasyonunda yer almıştır ve oldukça sevilmiş bir karakterdir. Tek dezavantajı D C Comics'in sinema evrenine henüz girmemiş olmasıdır. Umarız bu mistik karakteri D C Comics en kısa zamanda sinematik evrende işler. Tabii yine Marvel'a giydirmeden edemeyeceğiz. Bari başına doktor yerine başka bir şey koysaydınız. Ama yine de kabul edelim ki doktor kelimesi Strange ile birlikte çok iyi gitmiş.
Hala layığım.
Doom Patrol Haziran bin dokuz yüz altmış üç, X-Men Eylül bin dokuz yüz altmış üç. Ha, Doom Patrol mu? O da ne? Emin olun biz bile bu tepkiyi verdik. Kaynak araştırması yaparken Doom Patrol'u ilk defa duyduk. Ancak X-Men öyle mi? Marvel'ın en popüler çizgi romanlarından biri ve sinemada Wolverine'le iyi işler çıkardılar. Ama o sevdiğimiz X-Men'in Doom Patrol'dan birebir araklama olduğunu öğrenince üzülmeniz içten bile değil. Neyse ki bu sefer daha iyi isim bulmayı becerebilmişler. Tabii bu başarıyı karakterleri yaratırken de başarabilselermiş keşke. Çünkü Doom Patrol ve X-Men Brotherhood of Evil adında ortak düşmanlara sahipler. Yok artık diyoruz.
Stüdyonun başka bir X-Men'e parası yetmediyse demek.
Plastic Man bin dokuz yüz kırk bir, mister Fantastic bin dokuz yüz altmış bir. Her ne kadar D C Comics animasyonlarında Plastic Man gözükse de mister Fantastic'in popülaritesine hiçbir zaman erişemedi. Burada Marvel'ın hakkını verelim. Zira mister Fantastic Plastic Man ile sadece esnek vücut açısından benzeşiyor. Yani her iki karakter de istediği şekilde vücudunu değiştirebiliyor. Ama Marvel'ın karakteri daha ciddi ve kişiliği de Plastic Man'den çok farklı. Ayrıca Fantastic Dörtlü'den gördüğümüz kadarıyla da lider bir kişiliğe sahip. Plastic Man ise D C animasyonlarında animasyona renk katmaktan çok ileriye gidememiştir. Deathstroke bin dokuz yüz seksen, Deadpool bin dokuz yüz doksan bir. Şu an için Deadpool sinemada önde gidiyor olabilir. Lakin Deathstroke da arkadan gümbür gümbür geliyor. Birçok kişi Justice League filminde Deathstroke karakterini Deadpool sandı. Deathstroke karakterini bilmeyenler de D C Comics'i özentilikle suçlamış olabilir. Ancak özentilik diyorsak bizce Marvel'dan daha başarılısı yok. Ama yine de hakkını verelim. Burada Deadpool araklamanın ötesinde D C Comics'e gönderme bir karakter olarak yer almış. Dikkat ederseniz Deathstroke karakterine nazaran Deadpool hiç ciddi değil. Üstüne okur ve izleyici ile diyalog kurabiliyor. Diğer kahramanlarla dalga geçip hayatına bakıyor. Deathstroke ise net bir vizyona sahip. Batman filminin de ana kötülerinden biri. Deadpool'un gönderme bir karakter olduğunu söylemiştik. Sanırım Marvel ya o kadar karakter çaldık bu sefer farklı bir şey yapalım demiş olacak ki ortaya gönderme bir karakter çıkmış. Deathstroke'un adı Slade Wilson'dır. Deadpool'un adı da Wade Wilson'dır. Göndermenin boyutunu sanırım buradan anlamışsınızdır.
Çok acayip değil mi? Kendi filmimi çekmek için kimin kıçını yalamış olabilirim acaba?
Brainiac bin dokuz yüz elli sekiz, Ultron bin dokuz yüz altmış sekiz. Her ikisi de üstün bir zekaya sahip ancak Brainiac sırf beyinden oluşuyor desek yeridir. Ultron karakteri Avengers filminde geçmiştir ve Avengers kötüsüdür. Brainiac ise Superman'le savaşmıştır ve bazen Superman'i bile dize getirmeyi başarabilmiştir. Atom bin dokuz yüz kırk, Ant-Man bin dokuz yüz altmış iki. Sinemada ilk olarak Ant-Man gözükse de Atom'un çizgi romanları oldukça iyi gitmektedir ve ilginç özellikleri vardır. Kendisi o kadar çok küçülebiliyor ki telefon hattına girip istediği yere anında gidebiliyor. Atom ile Ant-Man aynı özelliklere sahip.
Sıkı tutun.
Catwoman bin dokuz yüz kırk, Black Cat bin dokuz yüz yetmiş dokuz. Sanırım fazla söze gerek yok. Aradan otuz dokuz yıl sonra Marvel Catwoman muadili böyle bir karakter çıkarabilmiş. Bu arada Catwoman Batman'le, Black Cat ise Spider-Man ile aşk yaşamıştır. Green Arrow bin dokuz yüz kırk bir, Hawkeye. Hawkeye her ne kadar sinemada Avengers ile göz önünde olsa da buna rağmen Green Arrow kadar popüler olamadı. Green Arrow çok eski bir karakter olmasına karşın hem çok popüler hem de günümüzde çok ağır bir fan kitlesine sahip. Hatta şu an Arrow adında bir dizisi de var ve bu fan kitlesi tarafından ilgiyle takip ediliyor. Ancak dizi sürekli eleştiri altında çünkü Arrow'u tam yansıtamıyor dizi. The Flash bin dokuz yüz kırk, Quicksilver bin dokuz yüz altmış dört. Çizgi roman tarihinin en sevilen karakterlerinden biri olan The Flash'ı tanımayan yoktur herhalde. Peki hiç Quicksilver'ı duydunuz mu? Şahsen biz X-Men filminden duyduk. O da olmasa belki de hiç duymayacaktık. Sanırım en ağır Marvel fanı bile Flash'e hız konusunda hiçbir karakterin rakip olamayacağını kabul eder. Hatta en ağır Superman fanları bile hız konusunda Flash'in üstünlüğünü kabul eder. Zaten tek olayı hız abi. Bırak da The Flash Superman'i geçsin dediğinizi duyar gibiyiz.
Bunu sanki bir yabancının evime girmesinin ve karanlıkta en sevdiğim ikinci koltuğumda oturmasının yanıtıymış gibi söyledin.
Superman bin dokuz yüz otuz sekiz, Hyperion bin dokuz yüz altmış dört ve Gladiator bin dokuz yüz yetmiş yedi. Ya o kadar karakter çalındı da Superman'in karakteri mi çalınmayacaktı? Üstelik bir kez değil, en az iki kez çalınmış. Ancak Superman'in popülaritesine hiçbir zaman yaklaşamadılar bile. Marvel bile kabul ediyor ki çizgi roman dünyasının en güçlü karakteri Superman'dir. Hyperion, Marvel evreninin en güçlü ırkı Eternals'ın son hayatta kalan üyesidir. Onun da gezegeni yok olmuştur ve Grandmaster tarafından kurtarılmıştır. Squadron Supreme takımının üyesidir. Gladiator ise Shi'ar İmparatorluk muhafızının yargıcıdır. Superman'in özelliklerine sahiptir. Dark Knight bin dokuz yüz otuz dokuz, Moon Knight bin dokuz yüz yetmiş beş. Tartışmaya gerek yok. Herkes bilir ki çizgi roman tarihinin en çok okunanı, en çok satanı ve en sevilen karakteri Batman'dir. Çünkü o Batman. Evet, kendisi de birçok yerde Because I'm Batman repliğini kullanmıştır. Kulağa biraz abartı gelebilir ama gerçekten de Batman gelmiş geçmiş en karizmatik çizgi roman karakteri. Hatta D C Comics başarısını Batman'e borçlu desek yanlış demiş olmayız. Çünkü D C Comics kurulduktan sonra Batman çizgi romanları D C Comics romanlarının yarısından fazlasını oluşturuyordu. Zira dünyada en çok Batman çizgi romanları satılıyordu. Evet, Batman hakkında ne kadar konuşsak az. Moon Knight mı? O da kim öyle ya? Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu tür videoları izlemek için lütfen abone olmayı unutmayın. İyi günler dileriz.